doksan binin üzerinde tescilli aracımız var bildiğim kadarıyla.
İlçelerle birlikte.
İlçelerle birlikte. kırk beş tane, kırk beş bin civarında da kırk sekiz bin olabilir e, sürücü belgesi olan e, vatandaşımız var Kırklareli içerisinde. Yani her iki kişiden bir kişi sürücü. Diğerleri de bunun yanında araçta gezenler. E, Kırklareli ili içerisinde bir gizli ölçüm yaptık. Trafik şubesi olarak iki gün boyunca şehrin değişik yerlerinde e, halkımızın emniyet kemeri takma oranını ölçtük. Buna göre şu anda Kırklareli halkı yüzde kırk civarında emniyet kemeri takıyor ama bu bizim için yetersiz bir sayı. Bu başlatmış olduğumuz çalışmayla birlikte işte iki bin on beş ve iki bin yirmi yılına kadar hedeflerimiz var. Fakat biz daha erken tarihlerde bu emniyet kemeri takma oranını yüzde seksenlerden seksenlerin üzerine çıkartmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili uygulamalarımıza devam edecek. Biliyorsunuz daha önce yine yüzde kırk civarında olan bir e, kask oranımız vardı. Bunu yüzde doksanlara çıkarttık. Yanılıyor muyum? Doğru. Dolayısıyla emniyet kemeri oranını şimdi yüzde kırk civarında görüyoruz. Demek ki genelde Kırklareli halkının trafik kurallarına uyma oranı genel itibariyle yüzde otuz yüzde kırk civarında. Bu ve benzeri eğitimlerle bir sene içerisinde biz bunu yüzde seksenlerin üzerine çıkartacağız. E bu görmüş olduğunuz simülasyon aracını getirdik. Bu da beş kilometre on kilometre hızla giderken e, araç takla attığında içindeki insanlar emniyet kemeri varken ne oluyor? E, emniyet kemeri yokken ne oluyor? Bunu mukayeseli olarak görebiliyorlar. Bu sabah itibariyle başladık. E, şu ana kadar yetmiş vatandaşımız bizzat binerek, e, Sayın Belediye Başkanımız da bizzat kendisi geldi. Benimle birlikte girdi.
iki yüz kırk altı öğrenciyi de bilgilendirdik.
Çok doğru. yetmiş kişi bizzat bindi. İkişer ikişer. iki yüz elli kişi civarında, iki yüz kırk altı kişi diyor müdürüm.
Evet.
E, bunlar da konuyu seyrederek ve e, uzmanlarımız tarafından anlatılarak bizzat bilgilendirildiler. Bugün, yarın ve bir sonraki gün üç gün boyunca e, Kırklareli'nde bu uygulamamız devam edecek. Ümit ediyorum ki e, işte her gün beş yüz kişiye ulaşsak en az bin beş yüz kişiye, iki bin kişiye toplamda ulaşır. Bir beş yüz altı yüz kişiye de bizzat uygulatırız diye bunu düşünüyoruz. Kırklareli halkını da buraya davet ediyorum bu uygulamayı görmesi için.
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, şu anda Kırklareli İl Emniyet Müdür Yardımcımız Mustafa Kemal Serbest'in görüşlerini aldık. Efendim, <clears throat> daha önce de kahveleri gezerek tek tek vatandaşla yüz yüze toplantılar yaptınız. Bize göre Kırklareli teşkilatların içerisinde en başarılı olarak Emniyet Müdürlüğü'nü görüyoruz. Çünkü en azından vatandaşla yüz yüze toplantı yaparak vatandaşın
Teşekkür ederiz.